Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle e, evlerinizde çok kolaylıkla yapabileceğiniz ayçiçeği şeklinde bir kase yapacağız. Bunlar için gerekli malzemelerimiz renkli hamurlarımız, hamurumuzu yumuşatmak, düzeltmek ve yapıştırmak için de su, bıçağımız, hamuru açmak için merdanemiz, dokular yapmak için çatalımız, evinizde varsa eğer çöp şişi olabilir, çizmek için kalem olabilir. Haydi başlayalım şimdi. Hamurumu öncelikle elimle birazcık bastırarak incelmesini sağlıyorum. Yapışmaması için de ters çeviriyorum. Daha sonra merdanemle hamurumu hem inceltip hem de büyüteceğim. İnceltme işlemini tamamladıktan sonra daha önce sizin için hazırlamış olduğum ve kestiğim yapraklarım var ayçiçeğinin. İsterseniz bunları çizmeden de yapabilirsiniz ama çoğaltmak için de yararlanabilirsiniz. Hamurunuzun üzerine koyup kenarlarından çizerek aynı büyüklükte yaprakları elde edebilirsiniz. Ve daha sonra yine evde bulunan kahvaltılarda kullandığımız keskin olmayan bir yağ bıçağıyla çizdiğim yerlerden yapraklarımı kesip çıkartıyorum ve ayırıyorum. Ve size bir bilgi çocuklar. Ayçiçeği tabii ki bütün bitkiler gibi güneşi çok seviyor. Ama her zaman yüzü güneşe dönük olduğu için güne bakan çiçeği de denmiş. Yaprakları her zaman böyle sarı, hatta bazen turunculuklar da var. İsterseniz siz de hamurunuzdan küçük küçük turuncular da ekleyebilirsiniz. Şimdi ben sizin için daha önce de yapraklarımı çoğaltmıştım. Şimdi bu yapraklarımızı da onlara ekleyeceğiz. Ama eklemeden önce kestiğim yerlerdeki pürüzleri gidermek için parmağımla birazcık su alıp şöyle kenarlarını hafif hafif düzeltiyorum.
Biliyorsunuz ki su bizim en büyük yardımcımız seramik yaparken. Pürüzleri giderir, yapıştırmamızı sağlar hamurları birbirine, yumuşatır. Şimdi bütün bu yapraklarımı getiriyorum. Ve şimdi bir noktadan e, yuvarlak çizerek bir çiçek oluşturacağım. Ve birleştirme yerlerine de su sürüyorum ki çiçeğimiz yaprakları sağlam olsun. Yapraklar yapışsın birbirine. Büyütmek için aralıkları açabilirsiniz. Mesela ben şimdi biraz daha büyütmek istiyorum tabağımı. Ve artan hamurlarımı da hiç bozmadan bu aralara serpiştirebiliriz. Yapraklarımızı zenginleştirebiliriz. Evet, şimdi bu ortaya da benim kahverengi hamurum yoktu. O yüzden bu renkleri birbirine karıştırarak kahverengiye biraz kırmızılık, turunculuk da katarak bir hamur elde ettim. Sizle de birlikte yapalım bunu. Biraz turuncu, biraz mor, yeşil ve sarı. Ve hepsini karıştırıyorum. Bakalım nasıl bir renk elde edeceğiz. Birazcık canlılık vermesi için turuncu da ekleyebiliriz. Ve iyice karıştıralım. Birkaç rengi bir arada kullanmış oluyoruz.
Benim ilk yaptığım daha koyuydu. Bu birazcık daha açık oldu. Olsun, çünkü etrafına hem koyu bir şerit çekeceğiz hem de açık. Her zaman sizin de bildiğiniz bir teknik, yaptığımız bir teknik, sucuk. Sucuk yöntemiyle şöyle etrafını doluyoruz, bastırıyoruz. Ortasına da bir tane hamurumuzu yuvarlayarak top yapıyoruz. Onu da ortasına. Hadi birazcık da renk koyalım buna. Siz de evde istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Ve sonra çatalımın da yardımıyla ya da kaleminizle dokular yapabilirsiniz. Ve yapraklarına küçük küçük çizgilerle hareketlendirebiliriz. Ve şimdi yapmış olduğum çiçeğimi yerinden kaldırıyorum ve evde bulunan daha küçük bir su kabıma göre daha küçük olan yuvarlak bir kasenin içerisine çiçeğimi oturtuyorum. Hamurumuz kuruduğunda bu kabın şeklini alacaktır. Ve siz bunun içerisine evinizde yüzükleriniz varsa yüzüklerinizi koyabilirsiniz, tokanızı koyabilirsiniz. Mandallarınız varsa uğur böcekli hele bunları atabilirsiniz. Başka rozet, ataçlar, istediğinizi koyabilirsiniz içerisine. Umarım siz de keyif alırsınız bu çalışmayı yaparken. Görüşmek üzere.